Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan, yeni bir ÇAPAR Game videosundan selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Dur baba, şöyle bir arabayı göstereyim. Evet arkadaşlar, bugün yine yepyeni bir oyunla, yepyeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Şimdi bakın böyle bir Opel'imiz var, tamam mı? Oyunu kısaca anlatacak olursam, oyunda sadece Alman arabaları var. Bakın şöyle ben size göstereyim. Bunlar tabi almadım ben daha. Oyun ilerledikçe alıyoruz. Bakın şöyle Mercedes. Bakın böyle yine Mercedes. Baba BMW. BMW X5. Şöyle Mercedes E kasa mı S kasa mı?
Ben nereden bileyim? Ben ekmek derdindeyim oğlum.
Şöyle yine BMW. Yani kısacası bakın her türlü araba, Alman arabası var arkadaşlar. Mercedes. Şöyle kısaca hepsini göstereyim. Tamam. Oyunda sadece dediğim gibi Alman arabalar var arkadaşlar. Bakın benim araba şu. Ben bunu özelleştirdim. Opel B kasa. Hemen şimdi şuradan kariyer var mesela arkadaşlar. Kariyere girdim baba. Tamam mı? Bakın. Şimdi girdim. Oyunda böyle görevler var. Oyunun grafikleri tabi efsane.
Allah Allah Allah.
Yani oyunun her şeyini geç. Baba grafikleri mermi gibi. Şimdi böyle görevler var mesela. Bunda şunları geçmemiz lazım. 5 tane var burada. Bakın yukarıda zaten gösteriyor. Aa bak geçemedim. Dur bir dakika. 10 saniyemiz var. Süre dolmadan bunları geçmemiz lazım. Geçemedik. Şimdi tekrar baştan başlayacağım. Şimdi tekrar başlayalım. Böyle titreşim falan veriyor. Bu oyunun kendisinde var herhalde. Gerçi bakmadım da ayarlarına. Böyle gaza falan bastıkça araba yanlamaları falan telefonda titreşim oluşuyor. Şunu bir yapayım arkadaşlar. Bu oyunu oynarım. Oyun güzel. Grafikleri falan cidden güzel. Evet. Bakın şimdi yine böyle. Şunu da oynayayım baba. Şuradan bir dönüş yapayım. Şöyle el freni asılayım. Geri geri geleyim.
Evet. Şimdi ana menüye girdik. Kariyer böyle arkadaşlar. Tamam mı? Sokak yarışı var mesela. Sürüş okuluna girelim. Sürüş okulu şu. En son burada kalmışsın. Ben tabi oynadım arkadaşlar bunu biraz. Bunda da mesela böyle BMW'nin oynuyoruz. Şu 6 kasa BMW vardı ya. Ha, bunda süre falan yok. Ha, tamam. Oyunlar cidden güzel. Bunda tuşları aktif etmiş kendi. Otomatik ya da biz oradan aktif mi ediyorduk? Bakın arkadaşlar, oyunda yağmur var baba. Kar var. Dur baba, şunu şöyle. Tamam. Şimdi ana menüye tekrar girdim. Tamam mı? Sonra girdim. Sürüş okulunda böyle kariyere baktık. Sokak yarışı. Yaz kış. He. Yol seç. Sonbahar kış. Oo, bayağı güzel şeyler varmış ha. Şu alt dağlarını seçeyim arkadaşlar. Bak ha, şimdi bu yaptığımız Opel'le. Bu benim araba arkadaşlar. Baba grafikler ciddi çok güzel ya. Bu benim yaptığım Opel. Tamam mı? Şunu yapayım arkadaşlar. Ondan sonra size şeyi de gösteririm. Nerede modifiye falan yapacağınızı. Ama ben oyunu ciddi oynarım ya. Bu oyun çok hoşuma gitti. Oo, yanar. Oyun ciddi çok güzel arkadaşlar. Sarıyor yani. Kaza yapmamamız lazım. 3 tane canımız var. Bakın şimdi şöyle kamera değiştiriyorum. Şöyle bak, içeri kamerası bu da. Şöyle arabanın her şeyi çalışıyor. Hani eski Opel gibi yapmışlar arkadaşlar. Bundan Opel olanlar varsa yoruma da belirtebilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada <laughs> videolar seyrediliyor ama abone olunmuyor yani. Hani abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Vurduk baba. Canımız arabaya vurunca azalıyor. Yoksa azalmıyor. 3 tane canımız var. Ne diyordum? Evet. Baba abone olursanız çok mutlu olurum. Yani gündüz çalışıyorum, gece YouTube işiyle uğraşıyorum arkadaşlar. Baba sonuçta emek veriyor. İnşallah biz de bir yerlere gelmek istiyoruz arkadaşlar. Sizin desteğinizle. Videoyu da paylaşırsanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz çok mutlu olurum. Oyun ciddi sarıyor ya. Ama araba dönmüyor ya. Niye? Şurada mesela şeyler var. Kamerayla süremiyorum ya. Heh. Şu olacak. Bak çimenlerde falan iz çıkarıyor ha. Oo. Bu araba güçsüz tabi arkadaşlar. Bunun çok şeyi yok. Arabaları geliştirebiliyoruz. Bak o güzel. Tamam mı? Oo. İyi lan, canımız azalmıyor. Niye? Bak kaza yapınca bize bir şey olmuyor arkadaşlar. O kötü baba. Bizim de şöyle kabortamız falan ezilse güzel olurdu. Bak şöyle bir yanlayarak şuradan bir çıkmam yok mu şöyle? Dur şimdi ayar vereceğim. Şuradan şimdi yanlayacağım. Frene basıyor abi ya. Gazdan frene aynı anda basacağım. Şimdi şöyle biraz oynayacağım arkadaşlar. Sarıyor. Grafikler güzel. Sonu var mı lan acaba? Yolun sonu var mı acaba arkadaş? Ya da sona kadar gidiyor mu? Üf. Allah Allah.
Yalnız var ya, grafikler efsane ya. Oğlum hep aynı yerim dolanıyor lan yoksa. Dur bekle şimdi. Zorluk düzeyi, arkada oyunu. Gerçek. Gerçeği işaretledim. Drift track. Ön lastik yanal tutunma. Arka lastik tutunma. Hepsi aktif. Şimdi devam edelim bakalım. Her türlü şey var. Şimdi son bir tane canım var arkadaşlar. Baba o canımız bitti mi zaten gidiyor. Tekrar baştan başlıyor. İyi. Drift atmam yok mu? Bir dakika. Bak burada kaza yapmışlar. Arka ön. Şey değilmiş bu. Farlar da otomatik kendi açıyor ha. Evet. Baba niye bu kadar döndürüyorsun ki hemen basmaya? Çok hafif basmamız lazım el frenini. Baba hep yıktım lan. Bunlar yakabiliyormuş bu arada. Dur lan, devrilince ne olacak? Gitti. Ha. İyi, otomatik geliyor. Yalnız abi grafikler çok iyi ya. Abi bu arabayla drift yapılmıyor ya. Bunun için profesyonel olmak lazım. Ya bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi bu da böyle. Şimdi drift'e bakacağım. Lan drift'te de böyle yine yol seç diyor. Özelleştirelim. Özelleştir. Karlı olsun, tamam mı? Hava böyle öğlen olsun. Çok iyiymiş lan.
Baba her türlü şey var. Çok güzelmiş ya. Opel'in içinden geçeceğim. İlerleyemiyor. Niye? Ha, araba kendi otomatik direkt moduna abo. Opel'i yakacağım. Gidemiyorum lan, niye? Oo. Gidemiyorum lan. Neyse dur, bir canımız kaldı ha. Şaka maka. Biraz yavaş sürmem lazım. Araba kendi kendine drift atıyor arkadaşlar. Ah. Evet arkadaşlar. Şimdi drift modu da böyleydi. Bakın arabaları tekrar göstereyim şöyle. Baba şu Mercedesleri falan çok iyi. Bunlara modifiye falan yapacağız. Hele şu E30'a bak. Mermi. Bak X5 var. Bunu mesela şu dağ yollarında falan sürebiliriz. 360 beygir. Of, Mercedes'e bak. Mercedes S serisi mi bu? Şu 5 kasa herhalde. Zaten BMW Z, Z4. Şu BMW, şu Audi A4 olması lazım bu. Yani arkadaşlar her türlü araba var. Şimdi özelleştirmeyi nasıl yapıyor? Bakın şuradan özelleştir diyorsunuz arkadaşlar. Burada mesela ben şu aydınlatma ışıklarını bak şöyle mavi, bak mesela şöyle sarı oluyor bak mesela. Sarı yapabiliyorsun şöyle. Bu neymiş ki? Ha, bu renk tonu. Çok yanmaz. Beyaz. Şöyle sarı olsun bu. Bu bir işe yaramıyor herhalde. Paramız da iyi birikmiş. 19.000 20.000 liraya falan yaklaşmış. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde. İnşallah devamında güzel mesela şunlar değil bak, şu olabilir baba. Bunlardan güzel drift atılır. Devamında inşallah bunlardan gelecek arkadaşlar. Bizi Çapar Game'i izlemede kalın. Şimdilik Allah'a emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Görüşmek üzere. İnşallah diğer videoda daha güzel şeyler gelecek. Şimdilik Allah'a emanet olun.